Allah! Ay, dur tamam tamam dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Emre kardeşimle birlikteyiz. Haftalardır av yapıyor. Çok güzel e, eşek kalamarları yakalıyor. Mızrak da deniliyor, kırmızı kalamar da deniliyor ama boyutları efsane büyük. Haftalardır mükemmel av yapıyor. Bereketli avlar geçiriyor. Bugün de kardeşim video çekmek için benim teknemde misafir. İnşallah gideceğiz. Efsane bir av gerçekleştireceğiz diyorum.
İçinden geçeceğiz ya.
İnşallah kardeşim.
İnşallah.
Kardeşim bütün takımlarını, her şeyini, yemlerini, tüm ekipmanlarıyla birlikte geldi. Bize sadece gidip şu anda o efsanevi merada bu balıkları yakalamak kaldı. İnşallah ee, çok mürekkep yemeyiz.
Yemeyiz.
<laughs> Temiz gidiyoruz. Canti bir şekilde gidiyoruz. Janti bir şekilde de geri dönmek nasip olur. Ama e, içimden şöyle bir on tane on beş tane dev kalamarları e, bu değerli takipçilerimle paylaşmak geliyor.
İnşallah.
İnşallah Emre kardeşime güveniyorum. Diğer videolardan da tanıyorsunuz. Efsane avlar gerçekleştirdik. Jikle belki Antalya rekoru, belki de Türkiye rekoruna girebilecek. Kaç kilo gelmişti kuzum?
yirmi dokuz buçuk.
Evet, yirmi dokuz buçuk kilo. Hatta videodan da bileceksiniz. İşte benim teknesine yüzerek gidip yardım ettiğim o dev efsanevi mükemmel balığın sahibi. Kardeşim jig konusunda gerçekten hiç e, usanmadan, yıpranmadan sabahtan akşama kadar deli gibi jig yapıyor. Hatta birkaç videoda da beraber çıktık, sadece jig yaptık ve balığın içinden geçtik. Şimdi Emre abigil, Özgür kardeşimle birlikte Emre abinin tekneyle gittiler.
Aynen.
Emre abiyi de biliyorsunuz, namı değer Bam Bam. Biz de Emre kardeşimle bununla gideceğiz. İnşallah çok güzel, efsane bir av olur. Yiyeceğimiz, içeceğimizi, her şeyimizi aldık. Güzel bir av gerçekleştiririz inşallah. Çünkü e, gece avcılığı çok yapmıyoruz. Ama artık işte Barakudu'dan sonra ikinci güzel bir gece avımız olur. Efsanevi şöyle dev, kırmızı, büyük eşek kalamarlarını sizlerle paylaşırız. Şimdi marinadan teknemizi, her şeyimizi hazırladık. Çıkacağız. Mera'ya doğru yola çıkacağız. İnşallah sağ salim Mera'ya vardıktan sonra haydi bakalım avla birlikte tüm ekipmanların e, tanıtımıyla, bilgilendirmeyle, avı nasıl yapıyoruz, nasıl çekiyoruz, her şeyle karşınızdayız. Haydi bakalım. Uzun bir yolculuktan sonra hele şükür meramıza geldik. Hemen Emre kardeşim şimdi e, bu kalamar için ne deniyor Emre buna? Malzemelere?
Kalamar şaftı.
Kalamar şaftı diye malzemeler var. Birazdan göstereceğim. Onlar hazırlıyor. Ee, biraz da tabii ki de şöyle kuytuya durayım. Arkadaşlar e, Poyraz rüzgarı var. Biraz şiddetli. Evet, sizi yeni takımımla tanıştırayım. Şöyle gördüğünüz gibi Maxel Hybird yirmi ve e, Shimano Game Type J Slow e, yeni kamışım. İnşallah ilk defa kalamarda deneyeceğim. Nasibi bol olur. Şanslı gelir bana ki güzel balıklar yakalarım. Emre kardeşim, hemen takımımı şuraya koy. Hemen takımımı şuraya koyuyorum. Evet, biraz bahset kardeşim.
Takımımız kalamar şaftı. Bu boyutta bulmak, bu boyutta bulmak biraz zor.
Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, evet, bu özel e, bir arkadaşımızın hediyesi.
Evet.
Şöyle hemen burada gördüğünüzde
Şöyle bir derin su çakarı kullanıyoruz. Yeşil renk.
hemen şöyle elimizi ıslatırsak yanar diye düşünüyorum ama bir yak kardeşim. Evet, gördüğünüz gibi suya temas eder etmez yanmaya başlıyor.
Bu araya da bu araya da yemlik ölü balığımızı takıyoruz.
Hepsi bu. Haydi bakalım.
İndiriyoruz.
Emre kardeşim de e, okuma ne bu makine kamış?
Magda.
Okuma Magna kamış kullanıyor ve Shimano Socorro altı bin kardeşime ben vermiştim.
Teşekkür ederim.
Makinesini kullanıyor. Haydi başlayalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi dışarıdan aldığımız ölü kolyoz. Kardeşim nasıl takıldığını da şöyle güzel bir şekilde bir gösterirsen inşallah izleyicilerimiz de bu avı yapanlar da faydalansın istiyoruz açıkçası. Şimdi şuradan sonarımızı ayarladık. O açılıncaya kadar. Evet, şu şaft. Arkadaşlar bakın, şaftın ucu zaten sivri. Hemen ağzından şaftın çıktığı yere kadar şöyle gördüğünüz gibi buradan çıktı. Oraya da normalde klipsi purdöndüğümüzü geçiriyoruz. Atıyoruz. Derinlik yüz yetmiş metre arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi derinliğimiz yüz yetmiş metre. Sonar daha yeni kuruluyor. Emre kardeşim malzemesini evet başarabilirse o hemen balığın nemini alarak ışık yanmaya başladı.
Başarabilirse
Evet. Ekipman, malzeme bu şekilde. İndir bakalım kardeşim. Avın bol olsun. Rast gelsin. İnşallah güzel bir av olur diyoruz. Evet. İlk yem Emre kardeşimiz tarafından indiriliyor. Oy. Biraz dediğimiz gibi hava yüksek ama bu bizi yıldıramaz. Gördüğünüz gibi çakar yanmaya başladı. Malzeme iniyor. O zaman ne diyoruz? Şimdi bir tane de benim takıma yapıyoruz. Benim yeni takımın ilk avı eşek kalamarı olacak. Rast gelsin kardeşim. Nasibim bol olsun.
rast gelsin.
İlk kalamarda görüşürüz.
Ee, bizim meralarımızda bu tür hayvanlar yok demeyin. Mutlaka bu derinlikleri deneyin.
Kesinlikle akşam bu saatlerde gerçekten arkadaşlar gece avcılığında yani yüz elli metre, yüz altmış metre, yüz yetmiş metre, tabii ki de hava soğuyunca bu balıkların e, biraz daha seksen doksan metrelere kadar çekildiği konuşuluyor, söyleniliyor, duyuyoruz. Tabii ki de havalar soğuyunca illaki deneyeceğiz Emre'cim.
Kesinlikle.
İkinci bir videoda inşallah öyle gelir. Rast gelsin diyorum. Nasibimiz bol olsun. Haydi bakalım ilk balık kimden gelecek göreceğiz.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş aşağı iniyordu. Şöyle yana geç kanka. Of. Oğlum bu çok iyi basmıyor mu? Emre. Oğlum bu ne lan? Evet. Maxel Hybird yirmi. Buradan da efsane bir makine şu anda. Of, yüz metreye daha yeni geldik. Oğlum çok iyi basıyor Emre ya. Allah oğlum. Olololololo. Eh, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
iki kilosu var.
Bu kamışla makineyle nasıl zevkli oldu biliyor musun? Evet, o zaman ne diyoruz? Günün ilk kalamarı bizde. İnşallah tekneye de almak nasip olursa. Oo! Oğlum kalama açsam kalama alacak ya. Arkadaşlar hiçbir şekilde boşluk vermiyoruz. Biraz önce Emre telefona döneceğim diye en küçük bir boşlukta ilk kalamarımızı kaçırdık. Ama şimdi ben hiç direkt düz sarım yapıyoruz. Of of of. Oğlum benim kolum ağrıdı Emre. Şu an evet. Şu an elli metreye yaklaşıyoruz. Vay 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 vay. Kanka bu büyük. Ha ne diyorsun?
Hadi bakalım inşallah.
Allah. Kestirecek beni bu ya. Of. <laughs> Kanka ben bir beş dakika ara vereceğim bundan sonra. Arkadaşlar öyle bir basınç uyguluyor ki yani şu bazılarından anlayabilirsiniz.
<laughs>
Yapmayın telefonlar ya. Yapmayın ya. Şu telefonlar yüzünden bir daha kaçıracağız şimdi. Oo. Oğlum sen böyle oldun niye söylemedin ben? Normal saracağız gelecek sandım. <laughs> Oğlum oğlum.
Çok güzel basıyor ya.
Evet kanka çok güzel basıyor lan. Oğlum zevkli lan, şimdi hoşuma gitti bu.
Çok zevkli. Sana bir şey diyeyim mi?
Oğlum büyük balıkla mücadele gibi bir şey bu.
Bu avdan vazgeçemeyeceksin ya.
Evet benim çok hoşuma gitti. Geldi. Şimdi dur. Şok leader sesini duyacağız. Of. Kanka bu iyice delirdi. Olo. Tak bakayım ışığını. Oğlum. Bende can kalmadı ya Emre. Aha geldi. Hoppa. Arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok güzel bir kalamar. Şuna bakın. Efsane. Şuradan bir kurtarırsam. Kanka püskürtme olayı yok değil mi?
Vallahi su püskürtebilir.
Ya Emre'cim. Heh. Emre abi.
Çok büyük lan. Oğlum o ne lan?
Şuna bakın arkadaşlar.
Ölmeyi unutmuş.
Şöyle güzel bir al bakayım kardeşini. Kanka ellesem pusu mu atar?
Kanka dipte mi aldı?
Of be. İnerken. Harika. Arkadaşlar ava devam ediyoruz. Şuraya getir kanka bir. Koyalım. E işte bu kadar kolay basit çıktı.
Şu boya bakar mısınız?
Ühü! Güzel boy mu kanka?
Harika.
Yemin et. Arkadaşlar sol kolumu hissetmiyorum. Emre abi de geldi.
Arkadaşlar herkese günaydın.
İşte hemen burada.
İki, iki video birden geliyor.
Özgür kardeşim yanında. Ama başladık. İnşallah güzel sonuç verir. Haydi bakalım. İlk nasip aldık. Ava devam. Arkadaşlar ikinciyi bindirdim. Şu an geliyor. Kaçtı. Özgür kaçırdı. Sallanıyoruz. Ama Maxel Hybird yirmi affetmedi diyoruz yine. İşte bu arkadaşlar. Kanka şu şeyi kafama taksana. Işığı kafama taksana. Belki kamış e, kameraya yansır. Daha iyi olur. Karanlık oluyor ama olsun. Emre tak bakayım ışığı kardeşim.
Abi bol gibi.
Olsun. Aç, aç son gazı. Allah. Arkadaşlar. Faydası olduğunu bilmiyorum. Emre tam geldiği zaman gelsene kanka.
Tamam.
Hatta kepçeyle gel. Of of of. Geldi geldi.
Ne çok.
Lan ne bilmem de bilmiyorum, yürü. Oğlum yürü. Allah. Oy. <laughs> Ay dur tamam tamam dur. Ay, lan geçir artık geçir.
Hayatım.
<laughs> Arkadaşlar işte böyle işte böyle. Uh, harika ıslandık. Efsane ıslandık. Allah'ım Allah. Yok böyle bir ıslanma.
Oğlum abdest aldınız lan.
Çıktı zoka çıktı.
Tekneyi salmıyor.
Balığım da duruyor.
Tekneyi salmıyor.
Tekneyi tuttu arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Arkadaşlar bizi nasıl ıslattı, nasıl Emre'cim?
Alacağım alacağım.
<laughs> İnşallah kamerada tam belli olmuştur. Böyle bir su fışkırtması yok. Allah'ım ne kadar eğlenceli bir av oldu ama ıslanmasak iyiydi. Yüzümüz, gözümüz, üstümüz, başımız. Arkadaşlar bu da dev boy. Hadi Emre.
Emre at buradan kaldı Emre.
Bu ne ya? Emre fileyle, fileyle birlikte tut kalamarı. Heh. Haydi. Allah. Haydi. Arkadaşlar böyle bir tutma yok ya. Böyle bir tutmak yok ya. Şuna bakın.
Kolu kalacak şimdi ya.
Kardeşim bir bırakır mısın? Tekne bizim. Diyoruz ki bu tek bu da Anılmar'ın aşığı bir kalamarmış. Boya bak. Kaldır bakayım. <laughs> Emre dur bakayım. Arkadaşlar nasıl ıslandı şöyle bakın. Kuru yerler yok bile. Felaket ıslattı bizi. Felaket. Ama ben Emre'ye gülüyorum. Ben Emre'den de kötüyüm.
Şelale gibi.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Deli boy, deli deli. Ama devam. İki deli, ikinci deli. Koy bakayım. Koy artık endekini birader. Mahvettin bizi ya. Bizi mahvettin birader. İtfaiye gibi. Of. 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 Çok çok iyi. Emre abi. Öbürkünden daha büyük.
Kanka bize bu bana vurmadı vallahi. Bir kere vurdu bana.
Vallahi Maxel tutuyor, ben çekiyorum. Ama devam. Rast gelsin.
Eyvallah, kalamandan ses gelsin birader.
Emre yapıştırdı. Emre bu sefer kaçırma kardeşim.
Nasip. Nasipten ötesi yok.
Hemen ben de kepçeyle geldim. Kardeşime destek vereceğiz. Of. Of. Arkadaşlar e, ben biraz avantajlı konuma geçtim aslında çıkrık, çıkrık makine ile avlamakta. Çünkü e, biliyorsunuz çıkrık makinelerde misinanın iniş hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yavaş yavaş indiriyorum. E, sararken de yavaş yavaş sarmak mantıklı geldi gibi şu anda. Bakalım şu anda hatta olta tek başına yavaş yavaş iniyor. Tabii ki de Emre kardeşim. Emre kaç metreden kaldırdım birader ya?
Löngöz.
Göz. Şu an derinlik yüz otuz üç metre.
Yoruldun mu? <laughs> Emre'deki bitkinliğe bakın.
Aslında biraz da kalamayı açmak mantıklı olabilir.
Arkadaşlar uy uykumuz da geldi. Yok.
Hani acaba kolu kopar mı?
Yok abi o kol kopar mı ya? O kol kopar mı abi? Teknede kopartamadın ya sen ya. Teknede kopmadı ya, asıl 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 o kol kopar mı kanka? En dipten mi aldın sen ya?
Gibi. Namlı
Haydi Emre'cim. Çok büyük değil gibi ha. Bir suyu sudan kes. Puh! Niye ben? Niye hep ben kanka ya?
Baby.
<laughs> Dolduruyor dolduruyor. Tam beni hedefliyor kanka bu ya. Arkadaşlar. Şişt. Dur oğlum. Atıp durma gari, bir şeyin yok. Arkadaşlar işte bu. Harika boyut. Efsane. Güzel. Çıkar Emre'cim. Çıkması da çok kolay Zoka'dan. Ama devam ediyoruz. Rastgele gördüğünüz gibi yine ıslandım. Headshot. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yapıştırdım yine. Gider ayak. İndirir indirmez almaya başladık. Emre iki kez kaçırdı. Şimdi benimki indi ve aldı. İnşallah nasip olur. Bu da güzel bir boy çünkü. Şu an doksan metredeyiz. Geliyor. Artık saat de bayağı bir geç oldu.
Ben de aldım.
Emre aldın mı? Arkadaşlar Emre de aldı. Biraz yavaş çek Emre. İstersen. Saat şu anda iki. Uykumuz da geldi. İkimizin de balık alması kötü oldu. Of of. Emre güzel boy bu yine ha. Kepçe şurada, kepçeyi almam lazım.
Hallederim ben gelince.
Yine saldı ya, şaka gibi ya.
Ne diyorsun ya? Ciddi misin?
Vallahi billahi ya.
Kanka bugün nasipsizsin ya.
Aynen.
Gel yardım et. Ya kesildi kollarım. Güzel boy bu.
Oy.
Şuraya geç kanka. Çok güzel boy. Güçlü geliyor makinenin sesi var.
Olabilir.
Onun sarımı düşük olduğu için. Geldi.
Kaç tane oldu?
İki tane.
Mi? İki tane miydi? Ben mi öyle gördüm ya?
Ben de öyle gördüm.
Ha git da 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 da. Da da da.
Vallahi gidiyor. Arkadaşlar iki tane birden yapışmış.
Dur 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 dur.
Tam ben şey yaptım, şey yaptım. Nerede o?
Bilmiyorum ki. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bunu yemiş.
Yemin et.
Hem de nasıl yemiş.
Ver bakayım.
Hem de nasıl yemiş. Dedim ya yurt dışında kendini bağlıyorlar.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Şöyle ışığa alalım kamerayı. Bir tane dev gitti. Yani bir zokada iki tane geliyormuş. Şuna bakın ya. Büyük olan bunu atlamış, bunu yemiş. Güzel bir boy daha. Ava devam. Arkadaşlar aynı yemle aldım. Hem de yukarıda aldı.
Güzel boy bence bu. Biraz önce kaçansa.
Haydi. Emre güzel boy. Hadi hop. Hadi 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 hadi. İşte bu be. Aynı anda bindirmeye devam.
Devam ki.
Bir dakika kanka. <laughs> Yine headshot. Woohoo!
<laughs> Şuna bakın ya. Yine efsane boy. Yine efsane boy. Harika. Ava devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada hiç yem değiştirmiyorum. Aynı yemle indir bindir. Ava devam. <laughs> Gel Yersu. Efsane, e, adrenalin dolu, aksiyon dolu, su dolu bir avın daha sonuna geldik. Gerçekten Emre kardeşim teşekkür ederim. Unutulmaz bir av yaşattın diyebilirim. Gerçekten unutulmaz bir avdı. Öyle bir ıslandık ki, öyle bir ıslandık ki yemin ediyorum hayatım boyunca unutamayacağım bir an olacak. Çok güzel e, beş altı parça aldık. Birazdan göstereceğim zaten onları da. Ne diyorsun Emre'cim, nasıldı?
Çok güzeldi. Ben bayağı bir kaçırdım bugün.
Aynen. Gerçekten kaçırma konusunda rekor kırdın yani.
Ee, evet. Su üstüne getirdim. Yine kaçtı. Kaçtı yani.
Bugün e, en ilginç olaylardan bir tanesi, bir tanesine diğeri saldırması.
Evet.
Ve e, burada kaçtı. Yani bizi görünce bıraktı. Tabii Zoka'ya da temas etmemiş. Sadece tuttuğumuz e, kalamara saldırmış. Bir tane şimdi arkasından geldi. Ama gerçekten bugünün rekoru bizde mi?
Kesinlikle.
Öyle bir boy tuttuk ki efsaneydi.
Çok iyi.
Arkadaşlar dediğimiz gibi yavaş yavaş e, aşağı salıyoruz. Yavaş yavaş da yukarı böyle Emre'nin yaptığı gibi düz sarım yukarı sarıyoruz. İşin tüm taktiği bu. E, ama derin su çakarınızın, yani ışığın, taktığımız ışığın iyi olması lazım. E, gerçekten büyük bir etken oldu diğer teknelerde. E, bunu gördük ve yaşadık. Herhangi bir yüz otuz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz on herhangi bir yere, herhangi bir yere mera yok. İstediğiniz bir yere gidin. Ee, yani biz öyle yaptık, öyle söyleyeyim. Gittiğimiz her yerde vuruş aldık, kalamar aldık. Yani hiç burada o şimdiki geldiğimiz yerde olmayacak dedik. üç tane aldık. dört beş tane kaçırdık.
Evet.
Ee, süperdi. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir dahaki aksiyon dolu, adrenalin dolu Emre kardeşimle güzel videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.